Merhaba papatyalarım, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte katil ve masum oynuyoruz. Yani neydi onun adı? Mr.
Adam sana
Bean nereden çıktı?
yolma.
Kat oyunu gibi düşünebilirsiniz. Kat oyunu. Ama değil. Bu oyunda suçlu oluyor, polis oluyor. Bu oyunda en önemli şey polis olmak. Polis katil oluyor. Suçlu da masum oluyor. Suçlu olunca klonların arasına saklanıyor. Polis olunca da o klonları bıçaklamaya çalışıyor. Oyunumuz böyle şekilde. Biz eskiden oynamıştık. Dün oyuna girdiğimde 2 leveldim. Şimdi 4 levele ulaştım. İyi oldu. Bu yüzden öyle.
Aa,
Acaba şöyle yapalım. Neyse. Umarım sesim iyi geliyordur.
ben de yolunu alayım.
Çünkü bir önceki videolarımıza bakarsanız benim sesim bayağı bir kötü geliyordu.
Büyü direnci az.
Bu arada abimin sesi geliyorsa özür dilerim. Özür dileyim. Evet. Alarm ses düzeyini bile şey yapacağım ya.
Ne?
Yapamadım. Neyse. Neyse boş verin gitsin. Boş ver. Umarım şeklimi görmek istersinizdir. Sırf kulaklık taktım ve mikrofonu şey yapmak için. Nehir. Nehir kız ne yapıyorsun? Yok, benim adım Nehir değil. Benim adım Fadik. Ha, Fadik, Fadik. Fadik kız. Ne yapıyorsun? Kız sana hiç alakadar etmez.
Farkındayım. Nasıl kurtulabilirim ki oradan?
Gördünüz mü bize Fadikler dedi. Mahkumu polis mi?
Oğlum tek tek olsalar yine bir şey olacak da birlikte dolanıyorlar.
Mahkumu polis mi? Mahkumu polis mi? Mahkum tüh. Oynadıkça bu arada anlamayanlarınız için oynadıkça anlayacaksınız.
O acayip.
Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, zildirimleri açmayı unutmayın. Umarım çanı açın yani. Açmayanların da yapmayanın da canı sağ olsun diyorum. Ve seriyle devam ediyoruz. Kız gel. Kız, kız, kız.
Oo. Ben başta belli oldum ki bu nedir arkadaş? Ama oyun kastı. Oyun kastı yani.
Boş.
Neyse arkadaşlarım. Bir oyun başlayınca devam edeceğiz.
Büyü direnç. Ha, şey alabiliriz. Yoğumudan sonra
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi polis oldum. Evet, katil. Ama katil olmak o kadar zor ki. Ha, bir de bunları aklımızda tutacağız.
girmeseydiniz keşke oraya.
Aman aman. Bu hangi YouTuber'ın? Çok tanıdık bir YouTuber. Süt içtim dilim yandı amanın amanın. Süt içtim dilim yandı amanın aman.
Oğlum bu adam ne yapıyor?
Süt içtim dilim yandı.
Sanki çok winnable duruyor orası.
Ben sana hayranım.
Oo.
Güzel. Güzeldi yani. Güzeldi. Ama bana var dediler. Yani böyle gidince panik yapmaları gerekiyor. Böyle duranlara panik yaptırmam gerekiyor yani. Du do body. Bak birileri benden kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ama sen mi vursana?
Aa, aldım palmosu.
Bir de ekranı basılı tutunca şey atıyoruz.
Aa, oha.
Böyle. O yüzden bıçağı alıp çok bastırmamayı planlıyorum. Atırsak ya birisine gelir.
Bu plan mı?
5 tane de kalbim var zaten. Du do do ti. Neyse, bu arada arkadaşlar Eren abimin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eren abim yanımda yok. Yani tekim. Genelde tek çektiğim videolarda
Kaçamıyorsun ki ya.
bahsetmiyorum.
Yani.
Çocuk hilebazla 18 abone, 17 aboneye geliyor ya. Ben 2 aboneyim. Lütfen, lütfen bana bunu yapın.
Verdim.
Lütfen. Kanalda bakıyorum, YouTube'da hiç bir içerik yok.
Kim vermiyor? Darius vermiyor. Bir de Viego vermiyor.
Yani böyle olan bir içerik hiç görmedim. Yapıldıysa da hiç görmedim yani bu oyunu. <sighs>
Viego'ya bak.
Lütfen arkadaşlar, yani benim hatırım, benim için.
Yok.
Bir tane Minecraft videosuna baktım Eren abimin. 457. Benim bakıyorum. Onun da 2 30 60 gün öncesinde. Ama benim 25. Neden acaba? Sırf şey videosu çekmiyorum diye değil mi? Sırf.
Of.
Arkadaşlar bu arada ben hiçbir şekilde yapmıyorum. Neden atmıyorum diyeceksiniz, korkuyorum. Of. Şu içtiğim yandı. Amanın amanın.
Biz çok saçma.
Neyse. 5 seviye olmama az kalmış.
Yemek gelmiyor. Senin al.
Ne kadar iyi. Nehir, Nehir. Aa bak yine bana niye diyorsun? Benim adım Fadik, Fadik.
Yone geldi.
Fadik'cim bana niye gülüyorsun?
Olur.
Aa bak ben de sana güleyim.
Tamam öyle yap. Şey çarpı diyebiliyorum.
Hadi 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 hadi. Şu an tek istediğim şey soygun.
Yone mi? Canon.
Evet. Soygun oldum.
Canon alayım ya.
Yani katil olmak aslında çok zor.
Hemen şu,
Katiller inşallah beni bulmazlar.
bu, bu,
Beğendiğim bir kız var.
bu, kaydet. Çık buradan. Hayalet, hayalet al, hayalet.
Hadi hadi hadi.
Hayalet.
Bu arada abimin sesi geliyorsa özür diliyorum. Hadi. Tu tu.
Tamam.
İnşallah güzel polis değildir.
Ya siz iyisiniz de oğlum.
Hemen kaçalım, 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 kaçalım. Duralım. Fark ettiyseniz klonlar da böyle duruyor. O yüzden biz de duruyoruz. Hep hareket edersek derler ki bunlar şey değil.
Ben onu da bayağıdır oynamıyorum.
Öyle. Şuraya kaçıp durun.
Bu cici kuş için ev karşıya gelmiş bu sefer.
Şöyle kaçalım. Kaç kaç, yakalandık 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 yakalandık. Hoppa, yemezler. Ah ya. Kaderim bu kadar da. Gençken öldüm. Neyse, son tur oyunumuzu mu oynayak yoksa kapatak mı? Buradan da bu arada harita seçebiliyoruz. Hemen gelelim yavaştan. Oyunumuzun, yani videomuzun sonuna. Bir dakika, hemen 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 gelelim. Şöyle, evet arkadaşlar, evet papatyalarım, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim.
Aynen.
Bugün yanımda hiç kimse yoktu. Bu arada like atmayı, abone olmayı, neydi onun adı, zildirimleri açmayı unutmayın. Umarım doğru diyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Dediğim
Buna bak.
gibi yapın ha. Eren abimi geçmeme gerek yok ama 2 aboneden de kurtulmak istiyorum. Çok düşük.
Hı.